Değerli arkadaşlar merhaba. Yine bugün iki sayfa, daha doğrusu bu videomuzda iki sayfa yapmayı düşünüyorum ben. Bu şekilde toplamda 8 sayfa yapmış olacağız ve ünitenin yarısını bitirmiş olacağız. Bir 8. ünitemizin. Bakalım başlayalım sizinle 136. sayfadan. Şimdi 136. sayfada arkadaşlar bir paragrafımız var. Bu paragrafı okuyacağız ki sizin de ve bizim de en çok sevdiğimiz aktivitelerden bir tanesi true false aktiviteleri. Yani paragrafı okuduktan sonra acaba şurada verilen ifadeler doğru mu yanlış mı, buna göre bir kanıya varacağız ve true false diye işaretleyeceğiz. Fakat burada arkadaşlar benim sizden özellikle istediğim şey, evet tamam true false bunu söylemek biraz kolaydır ama mümkünse bir de arkadaşlar neresi yanlış bunları düzeltelim. Belki çok basit kelimeleri düzelteceğiz ama olsun, düzeltmemizde fayda var diye düşünüyorum. Bakalım. Read the paragraph and answer the questions as true or false. Hemen okuyalım. Hi, I am Susan. Merhaba, ben Susan'ım. My favorite sport is jogging. Benim en sevdiğim spor jogging'tir. Yani koşudur. Hafif tempoyla koşudur tabii ki. I go jogging in the park every day. Her gün, bakın her gün, dikkat ederseniz siz de belli yerlerin altını çizeceğim. Çünkü bunlarla alakalı sorular gelecek. I go to jogging in the park every day. Güzel. Her gün parka jogging yani hafif tempolu koşu yapmaya giderim ben. I love it. Onu çok severim. Güzel. At the weekends, hafta sonları ise I go trekking. Ha, hafta sonları kardeşimiz trekking yapmaya yani doğa yürüyüşü yapmaya gidiyormuş. Nerede peki? In the countryside yani kırsalda. With my family, ailesiyle. Daisy is my close friend. Aa, bir de bu arkadaşı varmış bakın. Close, close'dan tabii ki kapatmak değil. Close'un bir anlamı da yakın demek. Daisy is my close friend. Benim yakın arkadaşım Daisy'dir. Ya da Daisy benim yakın arkadaşımdır. She likes jogging. O da jogging yapmayı sever. On Wednesday. Wednesday hangi gün? Hatırlayın bakalım. Tabii ki çarşamba. Çarşamba günü we go jogging together. Aa, ikimiz beraber jogging'e, yine hatırlatmış olalım. Yani koşuya gideriz. She dislikes hiking. Aa, arkadaşımız hiking'den hoşlanmıyormuş. She is interested in doing workout at the gym. Neye ilgi duyuyormuş Daisy? She'den kastı tabii ki Daisy. Daisy jimnastik salonunda workout yani jimnastik, o size bir önceki aktivitede söylemiştim. O spor salonundaki aktivitelere düşünün, hemen canlandırın. Bunları yapmayı çok seviyormuş.
Evet, devam edelim. She goes to gym on Tuesdays and Saturdays. Aa, salı günleri ve cumartesi günleri jimnastiğe gidiyormuş. Şimdi yeterince okuduk ve açıkladık diye düşünüyorum. Sorularımıza geçebiliriz. Çok fazla üzerinde durmayalım. Mesela birincisi Susan hates sports demiş. Aa, bakın hate neydi? Nefret etmekti. Ama paragrafın genelinde hem kendisinin hem de arkadaşın, evet, beğenileri farklı olabilir ama sporu çok sevdiklerini biz anlayabiliriz. Çünkü doğa yürüyüşüne çıkan bir insan veya her gün koşuya giden bir insan mutlaka sporu seviyordur. O zaman bu doğru değil, false'tur. Biz peki düzeltirsek burayı ne yapacağız? Düzeltirsek tabii ki şurası arkadaşlar hates olmaz. Yine likes veya loves da olabilir. Hatta veya enjoys da olabilir. Okey. İkincisine bakalım. Susan goes jogging at the weekends. Hafta sonları jogging'e gider demiş. Hemen bakalım buradan. Evet, bir hafta sonu vardı ama hafta sonu jogging'e mi gidiyor acaba? Bakın ne diyor? At the weekends I go trekking in the countryside with my family. Ailemle beraber kırsala, yani şehrin dışına, daha böyle sessiz sakin yerlere ben trekking yapmaya giderim. Yani doğa yürüyüşü yapmaya giderim. O zaman aslında hafta sonları jogging değil trekking yapıyor. O zaman bu da false. Düzeltmemiz gereken yer neresi? Şurası. Jogging değil. Ne olur burası? Daha çok trekking olur. Çünkü paragraf öyle diyor. Üçe bakalım. Daisy and Susan go jogging on Wednesday. Çarşamba günleri, yani her çarşamba ikisi beraber jogging'e mi gidiyorlar? Bakalım. She likes jogging too. On Wednesday we go jogging together. Evet, aynen öyle. İkimiz beraber Wednesday, çarşamba günleri jogging'e gideriz demiş. O zaman bu true. Düzeltilecek bir yeri yok. Daisy loves hiking demiş dördüncü soruda. Ama bakın hatırlayın şurayı. Daisy dislike hiking. Demek ki bu da yanlış. Ne olacak? Şurası dislikes olacak. Gelelim beşinci soruya. Daisy likes doing workout at the gym. Evet, bunu da hatırlıyoruz. She is interested in doing workout at the gym. Ha, bazen paragrafın içindeki kelimeler birebir uyuşmayabilir. Burada biz yorumumuzu katacağız. Ama tabii ki kelime bilmemiz önemli. Interest in neydi hatırlarsanız? Bir önceki videoda bahsetmiştim. İlgi duymaktı. Bir insan bir şeye ilgi duyuyorsa onu seviyor demektir. O zaman Daisy jimnastikte workout yapmayı seviyor mu? Evet, seviyor. Çünkü ilgi duyuyor. O zaman burası true olacak. Son sorumuz. Daisy doesn't go to gym. Jimnastiğe gitmez mi? Hayır. Bakın Tuesdays ve Saturdays salı günleri ve cumartesi günleri jimnastiğe gider. Hem de severek gider. Çünkü ilgi duyuyor. Jimnastikte, jimnastik salonunda Pardon, jimnastik salonunda workout yapmayı seviyor, ilgi duyuyor. Dolayısıyla gitmez diye bir şey olamaz. Bu da false. Bu ne olurdu peki? Sadece doesn't kaldırırdık. Şurayı da goes yapsaydık yeterliydi. Evet arkadaşlar, geçelim bir sonraki aktivitemize. Bakın. Look at the table and make sentences about children. Ha, burada bize biraz iş düşüyor arkadaşlar. Neden? Çünkü make sentences, cümle yapacağız. Neye göre arkadaşlar? Chart'a göre, tabloya göre kim neyi seviyorsa ya da neyi sevmiyorsa buna göre biz arkadaşlar cümleler yapacağız. Her birisi için arkadaşlar bakalım bir ya da iki cümle yapacağız. Yeterli olacaktır. Hemen başlayalım. Lily ile başlayabiliriz. Mesela arkadaşlar Lily neyi seviyor? Bakın Lily bu fotoğraftan anlayacaksınız. Kamp yapmayı seviyormuş. Aa, bu neydi hatırlarsanız? Skiing. Skiing yapmayı da seviyormuş. Ama mesela workout yapmayı hatırlayın. Workout yapmayı ve bowling oynamayı da sevmiyormuş. O zaman biz bir tane sevdiğini, bir tane de sevmediğini alalım. Mesela ne diyeceğiz? Lily ne olsun? Mesela loves olsun. Lily loves skiing, değil mi? But, bunu da ben ekledim. Fakat neyi sevmez? She mesela dislikes, she dislikes playing bowling. Evet. Bu konuyu anlamamıza yeterli olacaktır arkadaşlar. İkiye bakalım. David'in sevdiği ve sevmediği. Aa, kamp yapmayı çok seviyormuş bakın. Loves diyor çünkü. Evet. Şurayı da dikkate alacağız tabii ki. Yani böyle şu ifade, şu yüz ifadesi love, şu yüz ifadesi like. Bakın şu burnundan dumanlar çıkardığı hate. Normal böyle yüz ifadesi de biraz üzgüne benzeyen yüz ifadesi de dislike olduğunu bileceğiz zaten. Buna göre yapacağız. Bakalım. O zaman David loves yapmıştık. Buna da likes yapalım. Neyi seviyormuş? Aynı skiing ama o zaman değiştirelim biz arkadaşlar. Şunu yapalım. Okey. David loves camping but, fakat dislike'ı kullandık biz arkadaşlar. O zaman bu sefer de ben değiştirebilirim. Siz de değiştirebilirsiniz. Hiç problem değil. Farklı farklı yapalım mesela. Hates diyelim. Hates. İkisini birleştirebilirim. Hiç sıkıntı değil. Tekrar he yazmama gerek yok. David loves camping but hates. Çünkü öznem aynı olduğundan tekrar burada bir he kullanmama ya da she kullanmama hiç gerek yok. David loves camping but hates. Ben burada değiştiriyorum arkadaşlar. Tekrar playing bowling yazmamak için. Mesela hates ne olsun? Going to gym yazayım. Yeterli olacaktır. Evet, ben burada biraz şu ifadelere bakmadım. Çünkü daha farklı şeyler kullanmak istiyorum ben. Bakalım. Mike ve Steve arkadaşlar ne demiş? Evet, bunda yine likes diyelim bu sefer. Bu şu olsun arkadaşlar. Likes diyelim, evet. Mike and Steve bu iki kişi olduğunda arkadaşlar fiil s takısı almaz. O zaman şurası like olur. Peki neyi seviyorlar? Camping. Sıkıntı yok. Bunu yazacağım. Zaten çok fazla alternatifimiz yok. But isterseniz hani ikincisinde yaptığımı yapmayayım ben. Yapabilirim, hiç problem değil ama but they, peki neden nefret ediyorlar? Aa, bowling oynamadan nefret ediyorlar. Yazabilirim. But they hate, şuraya yazıyorum. Playing bowling. Sadece bowling de yazabilirdim. Aslında hiç problem değildi ama ben böyle yazmayı tercih ettim. Son kısımda arkadaşlar Amanda aman. Amanda ne yapıyormuş arkadaşlar? Amanda loves diyelim. Hayır, aslında iki tane loves yaptık. Bu sefer yine like yapalım. Likes neyi seviyormuş bu arkadaşımız? Bakalım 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 bakalım. Ha, jimnastiğe gitmeyi seviyormuş. Okey. Likes going to gym but she, burada ne kullandık? Hate kullandık. İki tane hate kullandık. Bu sefer dislike yapalım. But she dislikes neyi sevmiyormuş? Aa, yine voley, yine şey olmuş. Playing bowling olmuş. Değiştirelim arkadaşlar. Problem değil. Camping diyelim. But she dislikes camping. Okay. Evet arkadaşlar, bu şekilde 136 ve 137. sayfalarda yapmış olduk. Ünitenin yarısı bu 3 videoda bitti. Geri kalanlar da arkadaşlar yine çektikçe ben yükleyeceğim. Herkese iyi çalışmalar. Tatilinizi iyi değerlendirmeyi unutmayın lütfen.